Bugün on yedi Ekim iki bin yirmi beş Cuma, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Gazze iki yıl süren bombardımanın ardından bir enkaza dönüştü. Ateşkes geldi, silahlar sustu ama yıkım, açlık ve yokluk hala sürüyor. Evlerine dönen Gazzeliler yıkıntıların arasında hayata tutunmaya çalışıyor.
Gazze soykırım acısını yaşıyor. Han Yunus kenti havadan çekilen görüntülerde tamamen harabeye dönmüş halde. İki yıldır süren bombardıman, kayıp on binlerce hayat, kül olan bir şehir. Ateşkes geldi ama geriye enkaz ve acı kaldı. Gazze'de savaş durdu ama acı dinmiyor. Han Yunus'taki Filistinliler şimdi gerçek yerinden edilmeyle yüz yüze. Çünkü evleri yıkılmış, umutları paramparça. Yıkılan binaların arasında yeniden hayata tutunmaya çalışıyorlar. Ateşkes var ama Gazze hala bir açlık, bir göç, bir yokluk bölgesi.
Sınırlar açılınca sevindik, alkışladık, dedik savaş bitti. Ama ertesi gün hiçbir şey değişmedi. Savaş bitmemiş gibi. İki yıldır yerimiz yok. Ne yapalım biz? Bizim suçumuz neydi? Ne yaptık ki böyle olduk?
Gazze şehrinde bir anne yıkıntıların arasında yaşama tutunuyor. Hayan Miktat evinin enkazı üzerinde kurduğu çadırda yaşıyor, bir oğlunu savaşta kaybetti, diğerleri güneyde çok uzakta. Şimdi tek dileği ateşkesin kalıcı olması ve Gazze'de hayatın yeniden başlaması.
Yerimizden edildik, sonra geri döndük evimize. Yıkık olsa da burası bizim hayatımız. Üstünde yaşıyoruz. Su yok, rahat yok, hiçbir şey yok. Ama buradayım. Son nefesime kadar da evimden gitmem.
Gazze'de bir baba oğlunun hayata tutunmasını bekliyor. on sekiz yaşındaki Hasan yiyecek ararken başından vuruldu. Aylardır hastane yatağında hareketsiz. Sağlığını kaybeden genç Hasan kırk kiloya düştü, hayata tutunmaya çalışıyor.
Refah sınırı bizim için bir can damarı. Hastalar için, Gazze için tek umut. Açıldığında birkaç kişi daha yaşama tutunabiliyor. Ben ise oğlumun uyanmasını bekliyorum. Bir gün bana bir ömür gibi geçiyor.
Gazze'de soykırımın başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana altmış sekiz binden fazla kişi katledildi. Enkaz altında ise on binden fazla cenazenin olduğu tahmin ediliyor.
Hollanda'da yirmi dokuz Ekim'de yapılacak genel seçimlere sayılı günler kala anketlerde aşırı sağcı ve yabancı düşmanı Özgürlükler Partisi önde görünüyor. Ülkedeki siyaset uzmanlarına göre İsrail lobisinin etkisi ve göç politikaları seçim sonuçlarını etkileyecek.
Hollanda'da aşırı sağ ve ırkçı siyaset tehlikesi her geçen gün büyüyor. yirmi dokuz Ekim'de yapılacak erken genel seçimler öncesi anketler, Geert Wilders'ın liderliğindeki aşırı sağcı Özgürlük Partisi'nin önde olduğunu gösteriyor. Koalisyon ortağı Halk Partisi ise oy kaybetmeye devam ediyor. Göç konusunun dört hükümeti peş peşe düşürdüğü Hollanda'da aşırı sağ Özgürlük Partisi konut krizini göçmenlere bağlayarak kamuoyunu etkiliyor. Aşırı sağ partiye karşı ülkedeki Türk ve göçmenlerin seçimlere katılıp oy kullanması büyük önem taşıyor. Hollanda'da yaşayan siyaset bilimci Nasrettin Taybi, Dilan Yeşilgöz liderliğindeki Halk Partisi'nin düşüşünün beklenen bir gelişme olduğunu belirtti. Taybi, Rutte döneminde merkezde konumlanan parti şimdi sağa kaydı, bu da hem merkez seçmenleri hem de muhafazakarları uzaklaştırdı dedi. Siyaset bilimci Taybi, Yeşil Sol ve İşçi Partilerinin de birleşmesine rağmen beklenen büyümeyi sağlayamadığını söyledi. Seçimlerin sol merkez ve aşırı sağ olarak keskin biçimde kutuplaştığını vurguladı. Siyaset uzmanı Edwin Von Pat ise merkez sağ görüşlü Halk Partisi'nin çökmekte olduğunu ve aşırı sağın istikrarını koruduğunu belirtti.
Collapsing. They made quite a few uh, mistakes. Yeah, it's, it's gonna be a very tough coalition um, negotiations after uh, an outcome like this again, because of the uh, really the high fragmentation along the political spectrum of all Dutch parties.
Von Pat, siyasi partiler arasındaki kutuplaşmanın koalisyon kurmayı zorlaştırdığını ifade etti. Von Pat ayrıca İsrail lobisinin Hollanda siyasetinde etkili olduğunu söyledi. Aşırı sağın etnik milliyetçi politikalarının İsrail'le ideolojik uyum içinde olduğunu vurguladı.
Um, so I think the, the, the polarization that always was there, of course, between the left and the right, has become stronger.
Von Pat, halkın yüzde sekseni İsrail'e olumsuz bakıyor ancak bu durum siyasete yansımıyor.
So the right really doesn't want to rule with the left, the left really doesn't want to rule with the right.
Bu demokrasi açısından endişe verici dedi.
Um, and there is, there are a
Almanya'da hükümetin zorunlu askerliği yeniden getirme planlarına karşı Berlin'de protesto gösterisi düzenlendi. Göstericiler zorunlu askerliğin gençler üzerinde baskı ve toplumsal ayrışmaya yol açacağını vurgulayarak yasa tasarısının geri çekilmesini talep etti. Eylem barış ve gönüllülük çağrılarıyla dikkat çekti.
Almanya'da zorunlu askerlik tartışmaları yeniden alevlendi. Hükümetin gönüllü askerlik başvurularının yetersiz kalması halinde zorunlu askerliği tekrar getirme planları tepkilere neden oldu. Hükümetin askerlik hizmetinin modernizasyonu yasası tasarısına karşı başkent Berlin'de protesto gösterisi düzenlendi. Federal Meclis binası önünde toplanan eylemciler tasarının ilk görüşüldüğü sırada bir araya gelerek yasa tasarısının geri çekilmesini talep etti. Göstericiler yasa tasarısı metniyle ordu mektuplarının temsili kopyalarını öğütücüde imha ederek tepkilerini gösterdi. Eylemciler ellerinde zorunlu askerlik geri gelmesin yazılı pankartlarla silahlanma karşıtı konuşmalar yaptı. Bazı göstericiler tulum giyerek dikkat çekici protestolar gerçekleştirdi. Göstericiler sık sık silahlanmaya ve savaş politikalarına karşı sloganlar attı. Zorunlu askerliğin gençler üzerinde baskı ve toplumsal ayrışmaya yol açacağı vurgulandı. Müzik eşliğinde dans eden kalabalık barış ve gönüllülük mesajı verdi. Gösteri Almanya'da zorunlu askerlik uygulamasına karşı kamuoyunda artan tepkinin somut bir yansıması olarak kayda geçti.
Acılı baba Cumali Akaslan, Almanya'da yaşayan beş kızının hasretiyle yanan bir baba. Aile içi sorunlar nedeniyle parçalanan bir aileden geriye acı bir ayrılık hikayesi kaldı. on sekiz yıldır evlatlarını göremeyen Malatyalı Cumali Akaslan'ın tek isteği bir an önce kızlarına kavuşabilmek.
Cumali Akaslan, Almanya'da yaşayan beş kızının hasretiyle yaşayan acılı bir baba. on sekiz yıldır kızlarını göremeyen Malatyalı Cumali Akaslan evlatlarına kavuşmanın hayaliyle yaşıyor.
İnan ki ben hiç yaşamdan zevk almıyorum çünkü Allah'ın yani bana verdiği, nasip ettiği beş çocuğum, kızım şu an öldüler mi? Kaldılar mı? Evlendiler mi? Boşandılar mı? Ben yıllardır mücadele veriyorum. Bir de eski kayınbabama ben en son gittiğimde Almanya'ya bundan üç ay önce onun numarasını almıştım. Ona bir telefonda mesaj çektim WhatsApp'ta. Baba ne olur kurban olam ya bak aha dedim bak hayatımız bitiyor. Ne olur dedim şu çocuklarımın numarasını ver bir seslerini duyam. Öldüler mi kaldılar mı ne oldular dedim.
Cumali Akaslan bin dokuz yüz doksan bir yılında Almanya'nın Köln kentinde yaşayan Sıdıka ile evlendi. Evliliklerinin ilk yılları mutlulukla geçen Cumali ve Sıdıka'nın beş çocukları oldu. Anne ve babaları çocuklarını sevgiyle büyüttüler. Cumali Akaslan ailesinin geçimini sağlamak için temizlik işlerinden gazeteciliğe, futbolculuktan oyunculuğa pek çok mesleği yaptı. Cumali bu süreçte çocuklarını da ihmal etmediğini, onlara bir baba olarak elinden gelen her şeyi yaptığını söyledi.
WhatsApp'tan tehditle bana mesaj atıyorlar. Yok uğraşma, yok kızların seninle konuşmak istemiyor, yok. E ben dedim ben doksan sekizde, doksan yedi, doksan sekizde pardon iki bin yedi, iki bin sekizde çocuklarım yanıma geldi. Boşandıktan sonra seninle. Ben burada evimi verdim, onlara harçlığını verdim, yediler içtiler. Ben madem düşmandıysam çocuklarıma senden ayrıldıktan sonra nasıl çocuklarım buraya benim yanıma geldi? Burada resimleri var, fotoğrafları var.
Yıllar içinde bu mutlu yuvada aile bağları bozuldu. iki bin beş yılında özellikle şiddetli geçimsizlik, yakın akrabaların aileye müdahalesi gibi nedenler ailenin parçalanmasına yol açtı. Baba Cumali bu süreçte eşi ve ailesinin kendisine düşmanlık yaptığını iddia ediyor. Kendi satın aldığı evinin elinden alındığını, çocuklarının kendisine gösterilmediğini ve tehditlere uğradığını söyledi.
Gidemedim Almanya'ya. Onlar da işte beni böyle kahrı perişan etti. Yani dediğim gibi bir Müslüman ümmeti bir çocuğunu üç gün görmese ben on beş yıldır bana göstermeyen insanlara ben ne yapabilirim, ne edebilirim? Sayın yetkililer, Allah rızası için bana
Acılı baba Cumali Akaslan maddi zorluklar, oturum ve vize sorunları nedeniyle on sekiz yıldır ne Almanya'ya gidiyor ne de kızlarını görebiliyor. Kızlarına duyduğu hasret ve kaygıysa yüreğini dağılıyor. Bir baba olarak kızlarını görmek, onlara kavuşmak, hasretini dindirmek istiyor. Haksızlığa uğradığını söyleyen Cumali Akaslan yetkililerden, Türk ve Alman devletinden yardım istiyor.
Ben ne yapmışım, onlar ne yapmış, çocuklarımı kaç yıldır göremiyorum. Bir çocuğu görmemek nasıl insanın içine sızlar, nasıl insan yaşar? Psikolojim öyle bir bozuluyor ki ben kahrı perişan olmuşum. Ben burada on yedi on sekiz yıldır kahrı perişanlık çekiyorum. Ben Allah rızası için ona da sesimi duyurmak istiyorum. Beş çocuğumdan eden bu kişileri ne olursun Allah rızası için bana bir yardım ederek bu çocuklarımla beni bir araya getirmenizi istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Lütfen Allah rızası için devlet yetkililerine sesleniyorum buradan. Siz beş çocuğunuzu üç gün beş gün görmeseniz ne yapardınız? Bana Allah rızası için yardım edin. Bir de Alman devletine de yalvararak konuşuyorum. Bitte helfen Sie mir. Dankeschön.
Fransa'da son on yılda emlak vergilerinde dikkat çeken bir artış yaşandı. iki bin on dört ile iki bin yirmi dört yılları arasında ülke genelinde emlak vergisi ortalama yüzde otuz yedi oranında yükseldi. Bu yükseliş ev sahiplerini zor durumda bırakırken uzmanlara göre artış iki bin yirmi altı yılında da devam edecek.
Fransa'da vergi düzenlemeleri ev sahiplerini vurdu, emlak vergileri son on yılda tarihi zirveye ulaştı. iki bin on dört iki bin yirmi dört yılları arasında ülke genelinde emlak vergisi ortalama yüzde otuz yedi oranında yükseldi. En yüksek artış Île-de-France bölgesinde, özellikle Paris ve çevresinde kaydedildi. Kamu yayıncısı France Info'nun haberine göre Paris'te metrekare başına ödenen emlak vergisi yirmi euroya kadar çıktı. Başkentteki toplam artış oranı ise yüzde seksen sekize ulaştı. Vergi artışlarının başlıca nedeni ise iki bin yirmi iki yılında yapılan düzenlemeler olarak gösterildi. Paris'i Yvelines departmanı izledi, bölgede emlak vergisi yüzde yetmiş altı oranında arttı. Yvelines'de yer alan üç şehir Fransa genelinde en yüksek artışı yaşayan yerleşim yerleri oldu. Öte yandan emlak vergisinin düştüğü tek yerse Châtenay-en-France Belediyesi oldu. Burada oranlar yüzde otuz sekiz geriledi. Fransa genelinde yaklaşık otuz üç milyon ev sahibi, toplam yetmiş yedi milyon gayrimenkule sahip. Uzmanlar belediyelerin bütçe açıklarını kapatmak amacıyla önümüzdeki yıllarda da vergi oranlarını yükseltmeye devam edeceğini öngörüyor.
Bosna Hersek'in Bonovići kasabasında madenlerde yarım asırlık buharlı lokomotifler hala kömür taşımaya devam ediyor. Eski Yugoslavya döneminden kalan bu lokomotifler hem raylarda yük taşıyor hem de bölge turizmine nostaljik bir renk katıyor.
Yarım asırlık yaşlarına rağmen bölgenin kömür yükünü çekmeye devam ediyorlar. Burası Bosna Hersek'in kuzeydoğusunda kömür madenleriyle ünlü Bonavici kasabası. Eski Yugoslavya döneminden kalma buharlı lokomotifler görenleri adeta zaman yolculuğuna çıkarıyor.
Bu, dünya çapında sadece burada dar hatlarda kullanılan özel bir lokomotiftir. İnsanlar bu makinede çalışarak ailelerine maaş ve ekmek kazanıyorlar. Uzun süredir kullanılıyor ve uzun süre daha kullanılmaya devam edecek.
İkinci Dünya Savaşı'nın ardından kasabaya demiryolu hattı çekildi, bölgedeki zengin kömür yatakları kullanılmaya başlandı. O dönemde kasabaya getirilen ve bin dokuz yüz kırk altı model eski Çekoslovakya yapımı buharlı lokomotifler, kömürün madenlerden çıkarılıp taşınmasında işçilerin adeta eli ayağı oldu.
Bu lokomotif artık hiçbir yerde bulunmuyor. Onlar dar raylarda çalışmak üzere tasarlandı. Kömürle çalışan bu sistem buhar gücüyle hareket ediyor.
Bonavici'de ilk günkü tempolarıyla çalışmaya devam eden bu lokomotifler son yıllarda nostaljik kimliğiyle şehrin turizmine de önemli katkı sağlıyor.
Türkiye'nin Kahire Büyükelçiliği'nde düzenlenen etkinlikte Türk üniversiteleri Mısırlı öğrencilere tanıtıldı. Etkinlikte Türkiye'de eğitim gören on binden fazla Mısırlı öğrencinin sayısının yirmi bine çıkartılması hedeflendiği vurgulandı. Programa yoğun katılım sağlanırken kültürel etkinlikler de ilgiyle izlendi.
Türkiye'deki iki yüz aşkın üniversitede on binden fazla Mısırlı öğrenci eğitim görüyor. Türkiye'nin Kahire Büyükelçiliği'nde öğrenci değişimi programı kapsamında etkinlik düzenlendi. Türkiye'deki Mısırlı öğrencilerin sayısını artırmak amacıyla düzenlenen etkinlikte Türk üniversitelerinin tanıtımı yapıldı. Programa Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Kahire Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliği, Yunus Emre Türk Kültür Merkezi ile Mısır'dan yaklaşık dört yüz akademisyen, öğrenci ve basın mensubu katıldı. Programda ayrıca fotoğraf sergisi, ebru sergisi, Türk kahvesi tanıtımı, okçuluk gösterisi gibi bir dizi kültürel etkinlik de düzenlendi. Türk müziğinden dinletilerin sunulduğu etkinlikte Mısırlı öğrenci Mahmut Eroğlu tarafından da def dinletisi icra edildi. Etkinlikte yapılan konuşmalarda Türkiye ve Mısır arasındaki eğitim ve kültür alanındaki işbirliğine vurgu yapıldı. Bu tür girişimlerin gençler için önemli fırsatlar sunduğunun altı çizildi. Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi Salih Mutlu Şen de yaptığı konuşmada Türkiye'deki üniversitelerde on binin üzerinde Mısırlı öğrencinin eğitim görmekte olduğunu belirtti. Şen, Türkiye'nin hedefinin orta vadede bu sayıyı yirmi bine çıkartmak olduğunu kaydetti.
Rusya'da Kur'an tilavetinin kalplere dokunduğu yirmi üçüncü Moskova Uluslararası Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması başladı. otuz ülkeden gelen hafızların katıldığı yarışmada Türkiye'yi Bayburt Demirözü'nden müezzin İrfan Dönmez temsil ediyor. Maneviyatın, kardeşliğin ve barışın hakim olduğu bu anlamlı buluşma on sekiz Ekim'de düzenlenecek final programıyla sona erecek.
Rusya'da yirmi üçüncü Moskova Uluslararası Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması başladı.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Moskova bu yıl bir kez daha Kur'an-ı Kerim'in huzur dolu sesine ev sahipliği yapıyor.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rusya Federasyonu Müslümanları Dini İdaresi'nin Moskova Merkez Camii'nde organize ettiği yarışmaya otuz farklı ülkeden katılım gerçekleşti. Geleneksel olarak yapılan yarışmada Türkiye'yi Bayburt Demirözü Müftülüğü Yeni Cami Müezzini İrfan Dönmez temsil ediyor. Güzel sesi ve gönülden gelen okuyuşuyla Türkiye'yi bu manevi sahnede başarıyla temsil eden Dönmez, izleyicilerin takdirini topluyor.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Açılış konuşmasında söz alan Rusya Federasyonu Müslümanları Dini İdaresi Başkan Yardımcısı Ruşen Abbasov, Moskova'nın artık sadece bir şehir değil, Kur'an'ın sesinin yankılandığı bir maneviyat merkezine dönüştüğünü vurguladı. Abbasov, bu yarışmanın yalnızca bir rekabet değil, aynı zamanda dostluk, kardeşlik, anlayış ve barışın simgesi olduğunu ifade etti. Manevi atmosferde gerçekleşen bu uluslararası buluşma on sekiz Ekim'de gerçekleşecek final ve kapanış töreniyle sona erecek.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه.
Milli sporcu Şahika Ercümen Gazze'ye destek amacıyla Antalya Kaş'ta yüz yedi metreye tek nefeste dalarak kendi dünya rekorunu kırdı. Gazze nefes alsın mesajıyla gerçekleştirdiği bu anlamlı dalışta Türk ve Filistin bayrakları açıldı. Ercümen bu rekorun kendisi için diğerlerinden farklı bir anlam taşıdığını vurgulayarak Gazze'lilerin yaşadığı zorluklara dikkat çekti.
Milli sporcu Şahika Ercümen bu sefer de Gazze için nefesini tuttu. Gazze nefes alsın, karanlıklar aydınlığa çıksın sloganıyla tek nefeste yüz yedi metreye daldı. Antalya'nın Kaş ilçesi açıklarında değişken ağırlık paletsiz dalış kategorisinde kendisine ait dünya rekorunu geliştiren Şahika, Gazze halkına dayanışma mesajı gönderdi. yüz yedi metre derinliğe üç dakika yirmi bir saniyede inerek kendi elinde bulunan yüz altı metre rekorunu geliştiren Şahika Ercümen, sudan çıktıktan sonra Türk ve Filistin bayrakları açıldı. Ayrıca Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun ve Gazze nefes alsın yazılı döviz taşındı. Şahika Ercümen dalış sonrası yaptığı açıklamada bir sürü dünya şampiyonasında yarıştığını ve rekorlar kırdığını ancak bu sefer ayrı bir heyecan yaşadığını söyledi.
O kadar heyecanlıydım ki hani senelerdir milli sporcuyum, bir sürü dünya şampiyonasında yarışıyorum, rekor kırıyoruz ama bu sefer ayrı bir heyecanlıydım. Ülkemizi temsil etmek benim için çok önemli bir milli sporcu olarak ve e, hem dünya rekorunu ülkemize kazandırdığımız için hem tüm dünyaya e, ülkemizden mesaj verebildiğimiz için yani şu an duygular tarifsiz.
Nefes alamamanın ne demek olduğunu çok iyi bildiğini ifade eden milli sporcu, Gazzeliler çok uzun zamandır bu zulme maruz kalıyor dedi.
Bundan tam on sene önce yine bir rekor denemesinde Gazze süreciyle aslında e, aynı dönemlere denk gelmişti. Orada da Gazze nefes alsın demiştik ve üzerinden seneler geçti. Şimdi gelinen noktada umarım bu barış süreci kalıcı olur. Ben de buradan e, sudan Gazze nefes alsın diye e, onlar için nefesimi tutmak istedim. E, çünkü nefes alamamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Dakikalarca nefes alamamanın ki onlar çok uzun zamandır bu zulme ma- e, yani maruz kalıyorlar. O yüzden e, Gazze nefes alsın diye de tüm dünyaya mesaj vermek istedik.
Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize avrupa haber et a t v avrupa nokta t v adresinden ve ekrandaki sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.